Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün matematik dersi 2. dönem 1. yazılıdan inşallah 100 almak için birlikte çalışacağız. Sorularımız Ramazan Akkuş hocamızın soruları. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ben 3 tane örnek yazılı hazırlamıştım zaten. Bununla destekleyeceğim sevgili öğrencilerim. Diğerlerini de izlemeyi unutmayalım. Hangisi doğrudur diye sorumuz var sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, bileşik kesri tam sayılı kesre çevirmektense tam sayılı bileşiğe kesilmek daha kolay sevgili öğrencilerim. Nasıl yapıyorduk? Tamla paydayı çarpıyorduk. 3 kere 4 12. 2 ekliyorduk. Kaç oldu sevgili öğrencilerim? 14 bölü 4 oldu. Bakın doğru olmadı. 4 ile 5 çarpıyorduk. 4 kere 5 20. 1 daha ekliyoruz. 21 bölü 5. Bakın olmadı. 2 kere 3 6. 2 ekliyoruz. 8 bölü paydamız aynıydı. Bakın doğru cevap bu çıktı. 2 kere 2 4. 1 ekliyorum. 5 bölü 2. Bakın doğru olmadı. Sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Sevgili öğrencilerim, paydalarımız eşit olduğu zaman payı büyük olan büyüktür. O zaman 5 bölü 10 büyüktür 3 bölü 10'dan. Bakın bu doğrudur sevgili öğrencilerim. Diğerlerine bakıyorum. En büyük bakın paydalar eşitse en büyük 6 bölü 15 olması lazımdı. Yanlışlık olmuş. Paylar eşit olduğunda da sevgili öğrencilerim paydası küçük olan büyük oluyor. Yani şöyle olması lazım. 7 bölü 3 büyüktür olması lazım sevgili öğrencilerim. 7 bölü 5'ten yani böyle ters olması lazım. Burada da yanlışlık yapılmış. Yine bakın paylar eşitse paydası küçük olan daha az parça bölünen büyük oluyor. En büyük bu olması lazımdı. Yine yanlışlık yapılmış sevgili öğrenciler. 1 kere 3 3. 2 daha topladık 5. Burası kaç oldu? 5 bölü 3 oldu. Artı 3 kere 6 18. 1 ekledik. Ne oldu? 19 bölü 6. Paydalar eşitler şimdi sevgili öğrencilerim. Şuraya yazalım. 5 bölü 3 artı 19 bölü 6. Bakın paydayı 2 ile genişletiyoruz. Hem payı hem paydayı çarpıyoruz. Kaç oluyor? 2 kere 5 10 bölü 6 artı 19 bölü 6. Topladığımızda bakın paydalar eşit, aynen yazıyorum. 10 19'a kaç yaptı? 29 bölü 6 bizim cevabımızdır sevgili öğrenciler. Yanlış olanı soruyor. Sevgili öğrencilerim paydaları bakın eşitlemediği için 4'ten 1 çıkarıp bakın bu şekilde ne yapamazsınız? Yapamazsınız. Payda eşitlemesi lazım toplama çıkarımlarda. Burada da bakın sevgili öğrencilerim şimdi 3 ile ne yapıyorum? Eşitliyorum. 21, 9 çıkartıyorum 21'den 12 bölü 15. Bakın bu doğru oldu sevgili öğrencilerim. Burada da bakın paydayı 4 ile eşitliyorum. 8 olması için 4 kere 3 12. 3 daha ekliyorum. 15 bölü 8 bakın doğru. Burada da paydayı bakın 5 ile eşitliyorum. 5 kere 2 10 oluyor. 5 kere 1 5. 5 bölü 10. 3 bölü 10 çıkarttığında 5'ten 3 çıktı. 2 bölü 10. Bu da doğrudur. Yanlışı sorduğu için cevap A şıkkıdır sevgili öğrencilerim. Niye yanlış? Payda eşitlememiş. Bakın bunu 2 ile eşitlemesi lazımdı. 4. Burası da 2 bölü 6 olacak. 2 bölü 6 olması lazımdı aranan cevabı.
2,5 litre su alabilen şişenin içinde 1 litre 15 litre. Bakın 1 tam 15 litre su varmış. En az kaç litre suya ihtiyaç vardır diyor sevgili öğrencilerim. Evet. Dolması için ne yapılması lazım sevgili öğrencilerim? 2,5 litre. 1,15 varmış. Çıkartırsak 2,5'tan 1,15'i çıkartırsak sevgili öğrencilerim. Nasıl çıkartırız? Şuraya 0 koyarız. Çıkarma işlemi yaparız. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada 4 kaldı. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. 2'den de 1 çıktı. 1 kaldı. 1 litre 1 tam 35 litre suya sevgili öğrencilerim ne yapılması lazım? İhtiyaç daha fazla konulması lazım. Ondalık gösterimi 0 onda 2 olan sayının yüzde sembolü. Nasıl yapıyordu sevgili öğrencilerim? 0 onda 2 ne demek? 0 tam onda 2. Yüzdelik yapmak için paydayı 10 ile genişletiyorum. Bakın 10 ile 2'yi çarptım. 20. 10 ile 10'u çarptım. 100. Yani %20 oldu sevgili öğrencilerim. Evet, okunuşunu vermiş. 320 tam. Tamımız kaçmış? 320. %2. Bakın 10'da %2. Öyle değil mi? 10'da birler, %1'ler. 320 tam. Evet. %2 sevgili öğrencilerim. Bakın hangi şıkta görüyorsunuz? Bak tekrar ediyorum. %7'ymiş pardon. Evet, 320 tam %7. 320 tam %7. 0,7. 10'da yüzde çünkü. Bakıyorum 320 tam %7. Cevabımız hayır. 320 şuradaymış sevgili öğrencilerim. 302'ymiş. 320 tam 10'da birler %1'ler. Cevabımız C şıkkıdır. Bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabını vermiş. 200 kişi katıldığına göre katılıyorum. Yani 200'ün %35'ini soruyor sevgili öğrencilerim. Nasıl alıyorduk? 200'ü 35 bölü 100 ile çarpıyorduk. Nasıl çarpıyorduk? 200'ü 100'e bölüyoruz sevgili öğrencilerim. Kaç yapar? 2 0 gittiğinde 2 yapar. 2 ile de 35 çarpıyoruz. Ne yapar? 70 yapar sevgili öğrenciler. Paydaya bölüyoruz. 200'ü 100'e böldüm 2. 35'e çarptım 70 yaptı. <laughs> Evet, sıralama verilmiş burada sevgili öğrencilerim. Kutu hangisi olabilir diye söylüyor. Bakın önce ne yapmak lazım? Eşitlemek lazım değil mi? Bunu 2 ile genişletmemiz lazım. Bunu 2 ile genişletirsek sevgili öğrencilerim ne olur? 2 tane 19 38 bölü 50 olur. Evet. Kutumuz var. Evet, burada yüzde işaretiyle. Bu da zaten 39 bölü 50 sevgili öğrencilerim. Bizler bunlara bakın bakarsanız 38 ile 39 arada bakın virgüllü olması gerekiyor. Nasıl olacak? 38,5 olabilir değil mi sevgili öğrencilerim? Şimdi baktığımızda Ama burayı yüzde olarak verdiği için paydaları yüzde eşitlememiz lazım. Yani tekrar 2 ile genişletmemiz lazım değil mi sevgili öğrencilerim? Genişlettiğimizde ne olur? Bakın 76 olur. Bölü 100 olur. Kutu arada. Evet. 2 ile genişlettiğimizde ne olur? 78 bölü 100 olur. Arada bakın hangisi oldu? 76'dan 78'e arada ne var sevgili öğrencilerim? 77 olacak. O zaman %77 bizim aradığımız cevaptır sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim. 7 tam %38 ile toplamışız. 9 tam 69 yapmış. Kaç ekler sevgili öğrencilerim? Nasıl bulacağız? Yani sonuçtan toplamdan birini çıkarsak diğerini buluyorduk zaten sevgili öğrencilerim. Evet bakın burada Ramazan hocamızın sitesinden de çözümlere bakabilirsiniz. 9 tam %69'dan kaç çıkartacağız sevgili öğrencilerim? 7 tam %38'i çıkartalım. 9'dan 8 çıktı, 1 kaldı. 6'dan 3 çıktı, 3 kaldı. Evet, 9'dan da 7 çıktı, 2 kaldı. 2 tam %31 bizim aradığımız cevaptır. Gizem 240 sayfalık kitabın ilk hafta 10'da 3'ünü, ikinci hafta 5'te 2'sini. Bakın paydalar farklı oldu. Bunu hemen eşitleyeceğiz sevgili öğrencilerim. 2 ile genişleteceğiz. Ne oldu bakın 4 bölü 10. 10'da 4'ü. Önce 10'da 3'ünü sonra 10'da 4'ünü okumuş sevgili öğrencilerim. Toplam kaç sayfa okumuştur diyor. Bakın 10'da 3 artı 10'da 4. Topladığımızda ne okumuş sevgili öğrencilerim? 10'da 7'sini okumuş. Okuduğu sayfayı soruyor. 240'ın 10'da 7'sini alacağız sevgili öğrencilerim. Ne yapıyorduk? 240'ı 10'a bölüyorduk. Bölüyorum bakın bir 0 gitti. 24 ile 7'yi çarpıyorum. 7 kere 4 28. Elde var 2. 7 kere 2 14. 2 de elde 16. 168 sayfa okuduğu toplam sayfa sayısı. Zehra parasının 1 bölü 12'sini Beyza'ya, 1 bölü 4'ünü Begüm'e. Bakın hemen yine payda işliyorum. Bu şekilde işlem yapamayız. Ne oldu bakın burası? 3 çarpınca 3 bölü 12 yaptı değil mi sevgili öğrencilerim? Yani o zaman 12'de 1'ini Beyza'ya, 12'de 3'ünü Begüm'e vermiş. Geriye kaçı kaldı diyor. 12'de 1 verdi. 12'de 3 burada verdi. Toplam kaç oldu sevgili öğrencilerim? Topladığım zaman 12'de 4 oldu değil mi? Evet, 12'de 4'ünü vermiş. Kaçı kaldı sevgili öğrencilerim? 12'de kaçta kaçı kalmıştı diye soruyor sevgili öğrencilerim. Tamam kaç? 12'de 12. 12'de 4'ünü verdiyse sevgili öğrencilerim geriye kaç kalır? 8'de 12'si kalmış olur. 8'de 12'yi ne yapıyoruz? Bakın 4'e bölüyoruz 2, 4'e bölüyoruz 3. Ne olacağımız zaman 2 bölü 3'ü geriye kalmış sevgili öğrenciler. Evet bakın verilmiş noktalar T noktasından hangisine dik olur diye soruyor sevgili öğrencilerim. Bakın böyle yerlerde sevgili öğrencilerim eşitliğe bakıyorsunuz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın burası 8 birim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 8 birim burası. Şunu şöyle uzattım süre. Burası 8. Sevgili öğrencilerim bakın 8, 8. Eşit olduğu için bakın, dimdik inmek için arasına bakıyorum şimdi. Tam ortasına geleceğiz çünkü. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sevgili öğrencilerim. 8'in tam ortası neresidir? Tam burasıdır. Bakın şöyle indiğimizde dik olması için. Bu da hangi noktadır sevgili öğrencilerim? M noktasıdır. Yanlış olanı soruyor. Bakın A, B aynı düzlem. Bakın paralel olduğunu zaten görüyorsun. Birbirleriyle kesişmiyor hiçbir zaman. Şimdi bu doğrudur. D A'ya diktir demiş. Bakın D A'ya dik olduğunda görüyorsunuz. D B'ye diktir. D B'ye bakın D'nin indiği B'ye dik. D ile B. Bunu da görüyorsunuz. B C'ye diktir. Sevgili öğrencilerim bakın B C'ye dik değil. Bakın açılı gelmiş. Dik olması için dümdüz olması lazımdı. Açılı geldiği için dik değildir. Yanlış olan budur sevgili öğrencilerim. Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanını kardeşine veriyor. Kardeşine kaç lira vermiştir? 70 liranın %20'sini harcadıysa geriye kaç kalmıştır sevgili öğrencilerim? %80'i kalmıştır kardeşine verdiği. O zaman 70 liranın %80'ini bulduğumuzda kardeşine verdiğini bulmuş oluruz sevgili öğrencilerim. Bakın nasıl sadeleştiriyorduk? 70'i 100'e bölmek için bir sıfır buradan gider, bir sıfır buradan gider sevgili öğrencilerim. Üsttekileri de sadeleşiyordu. Bir sıfır buradan, bir sıfır buradan. 7 kere 8, 56 aradığımız cevaptır. Yeşim bir pastayı 3 arkadaşıyla paylaşacaktır. Pastayı arkadaşlarının aşağıdaki paylaştıktan sonra geriye kalanı kendisine almıştır. Buse pastanın %12'si, Aslı'ya pastanın 5'te 1'ine, Yağmur'a pastanın 10'da 3'ünü vermiştir. Yeşim'e bakın bu şekilde işlem yapamayız. Eşitlememiz lazım sevgiler. %12. Bakın 5'te 1. 1 bölü 5'i ne yapıyoruz? Bakın 20 ile genişletirsek ne olur sevgili öğrencilerim? 20 bölü 100 olur. Kendisi 10'da 3 ise bakın 3 bölü 10 ise 10 ile genişlettiğimizde bu da ne olur? %30 olur sevgili öğrencilerim. Bize ne diyor? Yeşim'e pastanın kaçını vermiştir? Yeşim nerede sevgili öğrencilerim? Evet. Evet, 3'ünü vermiş. O zaman bakın %12, %20, %30. 12, 20 ve 30 topladığımızda 30, 50, 62. %62'ni vermiş. Geriye kendisi kaç kalmış? 100'ün 62'sini verdiyse sevgili öğrencilerim kendisine kaç kalır? %38'i kalmış olur. Evet. Ondalık gösterimler verilmiş. Evet, şekiller kaçtır diye toplamını soruyor. Bakın 10'da 2 sevgili öğrencilerim. Yüzde kaç olur onu soruyor bize. Şöyle yani şurada yazayım. 2 bölü 10 sevgili öğrencilerim. Bunu 10 ile genişlettiğimizde ne olacak? Bakın 20 bölü 100 olacak değil mi? Yani %20 olacak. O zaman üçgen ne oldu? 20 oldu.
Sevgili öğrencilerim, 50'de 32. Bakın yüzde olması için payda 2 ile genişlettiğimizde kaç olur sevgili öğrencilerim? 2 ile genişlettiğimizde 64 bölü 100 olur. Bakın yüzde kaç olur o zaman? 64 olur. Evet, dairemiz 64 olur. 0, 17. Yani bakın 17 bölü 100 demek zaten bu. 17 bölü 100 demek. Yüzde 17 demek zaten. Burası da zaten 17 olur. Bize niye soruyor? Hepsinin toplamını soruyor. 20, 64, 17. Toplayalım. 20, 64 ve 17. Topluyorum sevgili öğrencilerim. 7, 4 devam ediyor. Elde var 1, 6, 2 daha 8, 9, 1 de elde 10. Ne oldu bakın? 101 yaptı sevgili öğrenciler. Yanlış olanı soruyor. Bakın sevgili öğrencilerim, bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Ama kapalı yeri E, açık tarafı F. Bak kapalı yeri E, açık tam tersini yapmış. Görüyor musunuz? Nasıl olması lazımdı? Kapalı yeri E, şöyle açık yeri F olması lazım. Bakın ters yapmış. Bu yanlıştır. Bakın iki tarafı da kapalı. Doğru parçasının doğru. Bakın D kapalı, M açık. Bakın D kapalı, M açık. Bu da doğru. Her iki tarafı da açık. Bakın zaten doğru olarak göstermiş. Bu da doğru sevgili öğrencilerim. Yanlış olan A şıkkıdır. Evet sevgili öğrencilerim. Şöyle tekrar bunu genişçe yazalım. Alabilecekleri, evet, kutunun alabileceği en büyük, üçgenin alabileceği en küçük değer. Bakın kutunun en büyük olması için sevgili öğrencilerim, zaten burayı 5 yapabilir misiniz? Şöyle genişçe yazayım ya da şurada göstereyim. 5 yaparsanız bakın küçük olacakmış. 5.4. Bakın şurası 5 yaparsanız sevgili öğrencilerim buradan büyük olur. 5 yapamazsınız. O zaman sevgili öğrencilerim siliyorum. Nasıl yaparsınız? Burayı en büyük 4 yapabilirsiniz değil mi? Kutunun çünkü en büyük değerini soruyor. Burayı 4 yaptım. Tamam. 5.476 oldu burası şimdi. 5.400, bakın büyük olması için burayı 70 yaparsanız eşit olur. Bakın büyük olması için burayı da üçgeni en küçük kaç yaparsınız sevgili öğrencilerim? Burayı da en küçük 8 yapabilirsiniz. O zaman en büyük değer için üçgenin alabileceği en küçük değer ne olur sevgili öğrencilerim? 8 olmuş olur. Evet, verilmiş AP, evet, doğru parçasına eşit uzunlukta bir doğru parçası çizilmiş olur. Hangisini birleştirirsek diyor sevgili öğrencilerim. Bakın böyle yerlerde çapraz olduğu zaman bulamazsınız. Şöyle yapacaksınız. Alttaki noktadan 1, 2, 3. 3 tane düz, 1, 2, 2 tane yukarıya bakın. 3 tane yana, 2 tane yukarıya. Aynı şekilde bakın şunu yapsak ne olur? 1, 2, 3. Bak 1'e 3 olur burası. Olmaz. Bunlar olmaz sevgili öğrencilerim. Bakın bu zaten düz olmaz. Şu ikisi olmuş olsa bakın 1 buraya gider, 3 buraya gider. Yine olmaz sevgili öğrencilerim. O zaman şöyle bakacağız tekrar. Sileyim kafamız karışmasın. Mavi alayım. Şuna bakarsanız bakın 1, 2, 1, 2, 3. Gördünüz mü sevgili öğrencilerim? Bakın ne oldu? 2'ye 3 olmuş oldu. 2'ye 3, 2'ye 3'e eşitliğini yaptım. N ve R arasında eşitliği sağlamış oldum sevgili öğrencim. Evet sevgili öğrencim, bu üçüncü örneğimiz. Diğer iki yazılımımızı izlemeyi unutmayalım. İnşallah 100 alırsınız. Aldığınız notları bize yazın. İstediğiniz ders, kitap, şunu yapın derseniz, şu dersi hazırlayın derseniz yazılı da hazırlayabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.